Kadının parmağında oynattığı erkekler geliyor bana. Yani yatakta dominant olmayı bilmiyor erkek çünkü. Yani öfke patlamaları yaşayan stresli bir erkek, gergin bir erkek testosteronu yüksek değildir. Testosteronu yüksek erkek rahattır. Tantra da bunu söylüyor zaten. Kadın enerjidir, erkek bilinçtir.
Hocam tantra koçu, tantra koçu diyoruz. Koçluk yapıyorsunuz, eğitimler veriyorsunuz, insanlara danışmanlık yapıyorsunuz. Peki insanlar size ne diye geliyor daha çok?
Temelde ereksiyon sorunu ve boşalma kontrolüyle geliyorlar. Ama bu buzdağının suyun üzerinde kalan kısmı genellikle. Yani bunun altında ne var? Şimdi cinsel sağlığımız bizim genel sağlığımızın bir göstergesidir. Bir sonucudur hatta. Ama onun da altında aslında genel sağlığımız da bizim yaşam tarzımızın, psikolojimizin, yaşam felsefemizin, kültürümüzün bir sonucudur. Nasıl ilişkiler kuruyoruz? Bu aslında çocukluğa kadar gidiyor. Yani anneyle babayla olan ilişkiye kadar gidiyoruz bazı danışanlarla. Ama son dönemde karşıma en çok çıkan durumlardan bir tanesi şu. Kadının parmağında oynattığı erkekler geliyor bana. Yani ilişkiyi dominant olarak yöneten, adamın sürekli alttan almak zorunda kaldığı, ona hediyeler verdiği, onun için dünyaları verdiği, peşinden koştuğu, onsuz yapamam dediği ve burada bir sıkışmışlık hissiyle buradan çıkmak isteğiyle gelen çok erkek oldu son zamanlarda bana. Burada tabii ki temel ilişki dinamiklerine bakıyoruz, güç dinamiklerine bakıyoruz. Burada bir yüzeysel olarak baktığımızda bir yöneten yönetilen var. Hani böyle bir submissive dominant, biraz BDSM diliyle konuşursak. Yani yatakta dominant olmayı bilmiyor erkek çünkü. Yani yönetmek, hani ben sesimi çıkarırsam ne olur? Beni bırakır gider mi? Böyle korkular. Yani erkeklerdeki bu korkuları gören bu kadınlar çok ciddi yönetiyorlar bu erkekleri. Bu aslında biraz daha derine indiğimizde narsist kadın empat erkek noktasına geliyor. Yani çok empat bu erkekler karşısındaki insanın tüm her şeyini görüyor. Ama o kadar karşısına bakıyor ki kendini unutuyor. Yani çocuğuna vermiş, karısına vermiş, insanlara ücretsiz hizmetler veriyor, herkese hediyeler alıyor falan böyle. Hani bunun türlü türlü versiyonları var tabii ki ama yani bu çok ciddi bir sorun. Son zamanlarda çok çalıştığım bir konu.
Bir tür erkeğin rol değiştirmesi mi ya da bize toplumsal olarak ya da dünyada işte paradigma bu yönde mi?
Ya şöyle bir şey oluyor mesela. Bu kadınlar da zaten sıkılıyorlar bu erkeklerden. Ve dışarı bakmaya başlıyorlar. Hani bunu fark eden erkek artık yani ben her şeyi yapıyorum. Elimden gelen her şeyi yapıyorum. Gene de bu kadın bana gelmiyor. Ne yapacağım diyor. O zaman ha belki erken boşalmamı çözersem, yatakta bir canavar olursam çözerim diyor. Fena bir mantık değil aslında. Oradan başlıyor. Bu zaten dönüşümün temel ekseni. Yani bütün felsefe burada şu. Sen bir erkek olarak gücü ele alırsan, ya ben kendime bu yatırımı yapıyorum, bu sorunumu çözeceğim, güçlü olacağım, kazanacağım dersen ve o yatırım yaparsan, yatırımdan da kastım para değil, sadece zaman ayırırsan, çaba sarf edersen, Bu sana inanılmaz bir özgüven vermeye başlıyor. Bu özgüven yoksa sen istediğin kadar BDSM'ye git. Dominant olamazsın. Yani erkek olarak kendini böyle en baştan bir elden geçirmen gerekiyor. Bir kalkınma planı yaratman gerekiyor. Enerji kaçaklarını ortadan kaldırman gerekiyor. Para kaçaklarını ortadan kaldırman gerekiyor. Nereye nasıl saçma şeyler harcıyorsun, vakit harcıyorsun. Gereksiz ilişkiler. Mesela odadaki en akıllı insan sensen yanlış yerdesin. Hani sürekli insanlar seni aşağıya çekiyorsa sosyal çevrende yanlış sosyal çevredesin. Yani bunlara çalışıyoruz mesela. Yani çok temelden bütün bunları yaptığı zaman o zaman öyle bir özgüven geliyor ki o zaman yatakta da dominant oluyor. O zaman karısı da tam ters bir noktaya geliyor. Yani eskiden karısının peşinden koşuyordu. Artık karısı kocasının peşinden koşuyor. Yani neredesin, niye aramıyorsun beni, seni seviyorum falan demeye başlıyor. Mesela hiç demediği şeyler söylemeye başlıyor. Ve bu şunu da zorluyor. Tabii ki böyle bir kadın, narsist bir kadın genellikle zaten ben mükemmelim ve her şeyi hak ediyorum dediği için kendisiyle ilgili sorunları da hiç önemsemiyor. Mesela onun da cinsel sorunları var mesela ve bununla ilgili hiçbir şey yapmıyor. Şu anda öyle bir noktaya geliyor ki bu ilişki artık dayatmak zorunda kalıyor kocası. Yani sen de artık hani nasıl kadınlar hep istiyorlar ya bu erken boşalma sorununu çöz artık. Bu ereksiyon sorununu çöz artık diyor mesela kadın. Bu noktada artık erkek diyor ki ya şu artık vajinandaki şu ağrıyı artık geçir de biz bu sevişmeden zevk alalım.
Burada bir yere gitmek istiyorum. Aynı konunun devamı mı çok emin değilim burada. Hanımcılık dediğimiz taraf mı burası?
Açar mısın biraz?
Ya hanımcılık eşim ne derse o, eşimin gönlü olsun.
Evet. Alttan alan sürekli. İşte kılıbık erkek benim neslimin deyimiyle.
Evet, o taraftan bahsediyoruz değil mi?
Evet evet.
Ama diğer türlü de çok sert olunca yani
İşte yüzeysel bir sertlikse, göstermelik bir sertlikse o gerçek sertlik değil zaten. Yani mesela testosteron da çok yanlış anlaşılıyor. Öfke patlamaları yaşayan stresli bir erkek, gergin bir erkek testosteronu yüksek değildir. Testosteronu yüksek erkek rahattır, sakindir, duygusal olarak olgundur. Çünkü kortizolü düşüktür. Yani stres hormonu tabii ki gün içerisinde zirve yapıyor ama kronik bir stresi yoktur. Kronik stres varsa bu testosteronla zıt. Yani terazinin iki kesesi gibi.
şu kadar uça gitmiyoruz değil mi? Eviyle ilgilenmeyen erkek değil, bu çok uç. Ya da full eviyle ilgilenen, eşiyle ilgilenen, eşine derse yapan erkek de diğer uç. Arada bir yerde yani evini de temizleyen erkek olabilirsin.
Tabii tabii. Zaten bugün artık bu bir gereklilik. Yani artık bizim o 20-30 sene önceki o vardır belki bir yerlerde ama hani modern İstanbul batıya dönük bir ailede artık erkek de bulaşıkları yıkıyor işte gerekli bunu artık yapıyor. Yani bebeğin bezini o da değiştiriyor falan. Olmalı yani bence. Ya ben böyle bir erkeğim <laughs> en azından. Hani bunda bir sorun yok ama hem bunu yapıyor, hem eve ekmek getiriyor, hem hediyeler alıyor karısına. Karısı hala işte "Aa, ben senden emin değilim" tafraları falan. Hani burada bir gerçek narsist, empat, narsistler ve empatlar birbirini bulurlar. Yani burada narsist erkek, empat kadın da olabilir ama tabii ben erkeklerle çalıştığım için empat erkekler geliyor bana ve hani Buna ben şaşırdım açıkçası çünkü çok var gerçekten toplumumuzda. Böyle olduğunu bilmiyordum.
Peki bu rolünden memnunsa da mı erkek gelmeli size yoksa?
Ya şimdi şöyle, yani bu rolü bir tanımlayalım. Bu rolün seviyeleri var. Yüzeyde ise işte belki bir submissive bir oyun oynuyorlar, işte kadın dominatrix rolünde yatak odasında falan. Oyun keyifli bir şeyse böyle okey, yani güzel. Ama bu ilişkinin en derine sirayet ettiyse, ciddi sorunlara yol açıyorsa, artık bir sömürmeye dönüşmüşse hayır. Ya bunun dönüşmesi şart. Yani tabii ki herkes özgür istediği hayatı yaşamakta. Yani belki bunu izleyen bir arkadaş buradan bir şeylere uyanabilir belki ve evet aslında bu iyi değil diyebilir. O zaman bir şeyleri, yani gücü eline alması gerekiyor. Ve risk alması gerekiyor. Burası çok önemli. Yani genelde korkuyorlar çünkü. Aman ben bir şey söylersem beni bırakır gider. Şimdi buradan şuraya geliyoruz aslında. Opsiyonu olup olmama meselesine geliyoruz. Burada gene açalım Pandora'nın kutusunu. Yani sen az önce şeyden bahsettin. Mesela erken boşalan bir erkek şu riske giriyor ya da cinsel performansı iyi olmayan, ereksiyon sorunu olan bir erkek de şu risk var. Eşi onu aldatabilir. Şimdi bunların hepsi yerinde olsa bile de eşi onu aldatabilir. Sen de onu aldatabilirsin. Ama bu aldatacağım demek değil. Yani sağlıklı senaryoyu anlatıyorum. Opsiyonlarımızın olmasından bahsediyorum. Ne demek bu? Evliyiz, okey. Ben sana sadığım, kimseyle beraber olmuyorum. Sadece seninle beraber oluyorum. Çünkü seni seviyorum, sana da saygı duyuyorum. Okey, harika. Ama bu demek değil ki sana mecburum. Bana iyi davranmazsan opsiyonum çok. Saygı duymak zorunda kalıyor o zaman. Yani burada ciddi bir duygusal olgunluktan bahsediyorum, karakterden bahsediyorum. Bu varsa o adamda kadın ona saygı duyuyor. Çünkü biliyor ki evet adam akıllı birisi bana saygı duyuyor ve başka hiç kimseyle beraber olmuyor ama ben ayağımı denk almazsam da olabilir. O korku kadında bir saygı uyandı. Çünkü bu yoksa kadın hiç saygı duymuyor adama. Maalesef. Yani opsiyonun olmasının getirdiği bir güç diyelim. Pozitif bir kuralım cümleyi. Bunun tersi de ama vice versa. Yani sonuçta kadının da opsiyonları var ve sen de karına saygı duymak zorundasın. Sen de onu ezemezsin ve tersini yapamazsın bunu yani sonuçta. O da gidebilir. Gidebilmeli çünkü. Bu gidebilme hali, opsiyonların olması durumu aslında bir risk gibi gözükse de aslında ilişkiyi gerçekten güçlü tutan bir şey. Anlatabiliyor muyum? Burası biraz ters mantık gibi.
Evet, burası çok ters. Yani şu an alıştığımız genel mantıktan biraz terse geldik ama kişinin hürriyetini biraz elinden almak gibi bir şeyden bahsediyoruz. İradesini sahip olmak, seçeneklerini azaltıp sen sadece böyle olmalısın, tek yönlü beslenme gibi. Yani diğer silahlarını kullanmamak.
Evet. Ya burada şu oluyor yani ben bu kadına mecburum, ben bu adama mecburum. Bu zayıflatan bir psikoloji. Yani tamam çok muhafazakar bir yerden geliyorsundur ve buna böyle öğrenmişsindir, bunu yapabiliyorsundur. Okey, eyvallah. Ama biraz batıya yüzünü dönük bir yapıda yaşıyorsan O zaman tam tersi, yani bunu tamamen kartları masaya koymak, yani işte erkek adamın malı ortadadır gibi ama erkek er kadının da malı da ortadadır. O da işte mesela istediği gibi giyinebilir mesela bir sosyal ortamda. Eşi onu kıskanmaz. Altına yatan şey bu çünkü. Evet yani bak ben kendimi gösteriyorum. Bundan kaçınmıyorum. Erkek olarak ben de kendimi gösteriyorum, kaçınmıyorum ama bu demek değil ki ben ilk fırsatta aldatacağım. Yani bu çok zor bir ilişki modeli anlattım aslında.
Evet, evet, evet.
İdeal ve zor bir şeyden bahsediyorum.
Çok primitif duygularımızı aşırı zorlayan bir yer. Ya hele ki modern dünyaya çok da getiremediğimiz duygular bunlar.
Evet. Ya burada iki tane yolun var. Ya bastıracaksın ya tamamen açılacaksın ve bunu bilinçli bir şekilde yapacaksın. Tantra yolu bu işte. Ya tantra her zaman bilinçli yol. Zor ve bilinçli yol. Zor bir yol kolay bir hayat getirir. Kolay bir yol zor bir hayat getirir.
Buradan kıskanmaya ve şeye gelmek istiyorum aslında. Özellikle kıskanma noktasına bir gelelim de. Kıskanmak normal mi? Olağan bir durum mu? Yoksa bize işte öğretilen modern çağdaki gibi ana ya çok arkaik, çok primitif bir duygu, bundan kurtulun.
Şimdi her şeyden önce şunu söyleyeyim. Yani kıskançlık normal mi? Uzman konuşuyor. İşte ben her şeyi biliyorum. Böyle bir şey yok. Arkadaşlar, bunu izleyen arkadaşlar, Reel olsun, YouTube videosu. Ben sadece bir insan olarak, sokaktaki adam olarak görüşlerimi paylaşıyorum burada.
Tantra açısından da soruyorum.
Eyvallah. Yani bu ön girişatı yapayım. Kime göre normal, neye göre normal? Kimine göre normal, kimine göre değil. Yani kimi insan var hiç kıskanmıyorum abi ben diyor mesela. Hiç kıskanmayan kocalar, hiç kıskanmayan kadınlar da var. Olabiliyor. O da onun normali. Yani bu anormal demek benim haddimi aşar. Bence normal. Yani çoğunlukla <laughs> normal, öyle söyleyeyim. Çünkü sonuçta bir şey var. Bunun altında yatan nedeni anlarsak sonuçta hep söylüyorum. Cinselliğin altında yatan motivasyon nedir Seyit? Sence?
Çoğalma.
Evet. Ya çocuk yapmak. Ve çocuk yapmak çok ciddi bir hayat mücadelesi değil mi? Ölüm kalım mücadelesi. Yani bunun çocuğu olan insanlar bilir. Hani ufacık bir bebek geliyor. O kadar narin ki bir şey yanlış yaptığınızda kaybedebilirsin bebeği yani. Doğumu var, bunun emzirmesi var, hastalıkları var, var da var yani. O çocuk 23, 23-25 yaşına gelene kadar hani sen ondan mesulsün. Ya da 18 diyelim hani. Dolayısıyla da sen eş seçerken, evlilik kurarken bu hayat ölüm kalım meselesine göre kuruyorsun. Eşini seçerken de yani şimdi kadın açısından bakalım. Yani bu adam ben çocuk doğurduğumda basıp gidecek mi? Yoksa çocuğa bakacak mı, koruyacak mı? Mesela çok basit bir şey değil mi? Hani kıskançlık duygusu buradan geliyor. Erkek de mesela soyumu ben bu kadında sürdüreceğim. Hamile kaldığında benden hamile kaldığından emin olacak mıyım mesela? Orada da belki öyle bir şey var. Ya bu sosyal kültürel olarak bizim modern insanımızın dertleri bunlar. Çünkü kabilesel kültürlerde durum çok farklı yaşanıyor bu arada.
Evet.
Ha, değil mi?
<laughs> Çok çok çeşitli onlar yani.
Oralar var. Mesela.
Ben bir tanesini söyleyeyim isterseniz.
Söyle.
Bir kabilede 20 yaşına kadar erkekler 60 yaşındaki kadınlarla evleniyor. Kadın 20 yaşındaki kadar olan kadınlar da 60 yaşından yüksek erkeklerle evleniyor. Maksadı şu ama, evlenmekten kastımız ilk cinsel deneyimini karşı tarafa bir olgun ya da bilen birisi tecrübesini aktarma üzerine. Şimdi bunlar çok bizim modern hayatımıza ve yaşantımıza uyan şeyler değil elbette ama bu bir kültür. Yani modern insanın en büyük meselelerinden bir tanesi bence bu. Ben kıskanmanın çok normal olduğunu düşünüyorum.
Ben de.
Ama şeyi de anlaşabilirler. Çok eşliliği de anlaşabilirler, açık ilişkiye de anlaşabilirler. Oralar beni çok
Ya ben de burada uzman olarak konuşmayacağım gene yani çünkü uzman olmuş olmam demek hani çok eşli bir ilişkiyi kotarıp buradan bir aile kurup çocuk yapmış olmam falan demek. Kabileler gibi ki böyle bir noktada değilim. Teorik olarak, deneysel olarak bakılabileceğini düşünüyorum. Hepsi bu kadar. Ve herkes, her koyun kendi bacağından asılır. Hani sen muhafazakar bir yaşam tarzı seçiyorsan sonsuz saygım var.
İşte sosyolojik olarak yani çok böyle felsefi tarafına giriyoruz ama o sözün bir devamı var aslında. Her koyun kendi bacağından asılır ama kokusu etrafa yayılır diye bir şey var. Yani toplum bozulursa bizim de inançlarımız bozulur gibi bir yer var. O yüzden de inançlarımızı herkese dikte etmeliyiz, empoze etmeliyiz gibi bir anlayış var. Bu çoğulcu yapıdan çok hoşlanan da biri değilim. Her bireyin iradesi ve kendi aklı olduğunu düşünüyorum.
Yani şimdi buradaki temel dikotomi şu. Yani özgür, güçlü ve bilinçli insanların yarattığı bir toplum ile özgür, bilinçli ve güçlü olmayan bireylerin yarattığı toplum arasında temel bir fark var. Bu ikinci toplum biraz daha çok doğu toplumları ve burada o korkular daha çok yönetiyor ve o yüzden de bir düzen olmalı ve söylediğin geçerli burada mesela. Ama mesela Almanya gibi bir yerde bir Alman kültürüne baktığımızda mesela orada Immanuel Kant'ın etik felsefesi ya da ahlak felsefesi toplumun her yerine nüfuz etmiş durumda. Yani insanların birbirlerine iyi davranmasının nedeni Allah korkusundan daha çok o felsefi yaklaşım mesela. Yani düşünerek, hesaplayarak ya aslında ben kendime ve etrafımdaki herkese iyi davranırsam hepimiz mutlu oluruz.
Çıkarcı bir yerden.
Evet, yani buradan oluşturulan bir ahlak var. Bir de öbür tarafta işte tepeden inme bir ahlak var. Birisi iyi ya da kötü demiyorum. Sonuçta sen bu videoyu izleyen birey olarak hangisine yakınsın, hangisi olmak istiyorsun ona bakman gerekiyor. Eğer zor yolu seçiyorsan tantra ateşten gömlek ya da bu bahsettiğimiz şeyler ateşten gömlek. Burada gerçekten ateşle dans ediyorsun, kendini yakabilirsin. Poliamoriden vesaire bahsediyoruz, fantezilerden bahsedeceğiz belki BDSM, BDSM'den bahsedeceğiz. Hani buralarda yanabilirsin sen. Elini ayağını yakabilirsin.
Buna hazır olman gerekiyor. Ama sonunda çok güzel, yani bu bir kahramanın yolculuğu aslında, Joseph Campbell noktasına gidersek. Sen burada kendi kahramanlığını keşfediyorsun. Bunu mu seçiyorsun yoksa o riske girmek istemiyorsun ve ya benim zaten milyon tane derdim var, işte ekonomi bir yere gelmiş ve sen böyle bir hayat mı istiyorsun sen? O zaman okey, çerçevesi belli, etik ahlaki kuralları belli ve toplumsal baskıyla yürüyen bir toplumda da yaşayabilirsin. Bu tamamen senin karar vermen gereken bir şey. Çünkü bu kafayla burada yani işte Müslüman mahallesinde salyangoz satamazsın. Oradaysan oraya uygun hareket etmelisin. Ama oraya uymuyorsan da bunun da kurallarına göre oynamak zorundasın oyunu.
Tam da konusu gelmişken bir erkek gözü dışarıda olması normal midir? Yani bir erkeğin gün içinde ya ama bakın burada şunu söylüyorum. Sınırı aşıp şey yapmasından bahsetmiyorum. Yani olayı daha ileri götürmesinden bahsetmiyorum. Göz durumundan alalım yani. Yani gerçekten sağa sola bakması gün için.
Normal bence. Yani bu hatta iyi testosteron göstergesi bence. Yani sağlıklı erkeğim, erkekliğim sağlıklı, fonksiyonlar yerinde ve kendimi hani her an sekse hazır hissediyorum mesela. Ama şimdi bu bir seviye bilinç. Şimdi şöyle tanımlıyor Jordan Peterson mesela. Yani içinde bir canavar olmalı ama sen onu kontrol altına almalısın.
Bu tantra kısmı herhalde bir yandan da.
Şimdilik tantra demeyelim. <laughs> Yani bu bir erkeğin karakter gelişimi diyelim. Yani şimdi sen şöyle bir söz vardır. Savaşta bir bahçıvan olmaktansa bir bahçedeki bir savaşçı olmak daha iyidir. Hani senin bir potansiyelin var. Gerekli olduğunda bir insan öldürebilecek bir kapasiteye sahipsin çocuklarını korumak için mesela. Ama bunu tamamen kontrol altına alıyorsun mesela. Bunu yönetebiliyorsun. En ulvi pozisyon bu. Yani üç tane pozisyon var. Birincisinde hiçbir şey yok. Tamamen işte tatlı bir adamsın. Hiç tamamen o gücünü dışlamışsın. Bu kötü, agresyon kötü vesaire. İşte testosteron boktan, toksik maskülinity falan, o feminist şeyleri yemişsin, yalamışsın. İşte Red Pill'cilerin karşı çıktığı şey bu. Katıldığım nokta o. Evet, bu sağlıklı değil. Yani çünkü böyle bir adam, yani böyle bir insan diyelim, hayatta çok fazla bir yere de gelemez zaten. Ama bunu çok vahşice ve kontrolsüz bir şekilde, agresif bir şekilde sürekli kullandığın zaman bu da topluma zarar veriyor. Sen sonuçta hapiste bitirebilirsin bu hayatı. Hani suç işleyebilirsin. Dolayısıyla senin eğitime <laughs> ihtiyacın var. Kendini eğitmeye ihtiyacın var. Bunu mesela Doğullar çok iyi yapıyorlar. Özellikle Uzak Doğular. Yani Aikido'ya baktığın zaman mesela Judo'ya, Jiu-Jitsu'ya, oradaki temel felsefe bu zaten. Agresyonun olsun ama mükemmel bir kontrol içinde olsun. Ve bu da öyle hemen kolay bir şey değil. Yani yıllarca çalışıyorlar dojolarda. Ben bu yolu yürümedim ama çok saygı duyduğum bir şeydir. Yani Kung Fu, Aikido felsefeleri. Sonuçta Tantra'da biz bunu cinsel enerji üzerinden yapıyoruz.
Bu çoğunlukla kadınlar tarafından yanlış anlaşılan bir durum ya. Sen başkasına mı bakıyorsun, şunu mu yapıyorsun, bunu yapıyorsun. Aslında bu bizim sağlıklı olduğumuzun göstergesi değil mi?
Evet ama yani O kadar çok nüans var ki şimdi o ilişkide o erkek tatmin oluyor mu? Şimdi onu söyleyen kadınla doyum yaşadıkları bir cinsel hayatları var mı? Varsa ve buna rağmen sürekli gözü dışarıdaysa bu bir patoloji bile olabilir. Ama yoksa ve o zaman belki de şu var, hani birinci ligdeki bir erkek üçüncü ligdeki bir kadını mı seçti acaba orada? Hani bütün mesele erkek olarak senin kendi değerinin farkında olup olmaman. Hak ettiğin yere koyup koymaman kendini. Ya ben zaten ilişkileri yürütemiyorum. İşte sorunlarım da var. Bu kadınla idare edeyim ben üzerinden yaptığım bir seçimden sonra o ilişkinin seni beslemesinden ötürü kazandığın güçle gözün dışarıdaysa o zaman o kadına da haksızlık yapıyorsun. Zaten doğru bir ilişkide değilsin. Anlatabildim mi? Biraz komplike anlattım ama.
Evet, biraz komplike oldu bu. Yani o ilişkinin bana verdiği gücü kullanarak dışarıya bakmaktan.
Tabii. Çünkü sonuçta sen alt ligden bir kadın da seçsen o cinsellik, o enerji seni besliyor bir erkek olarak. O gücü sen alıyorsun. Tantra da bunu söylüyor zaten. Kadın enerjidir, erkek bilinçtir. Hani seni besliyor. Sana bir enerji, güç veriyor kadın. Sen o gücü nasıl kullanacaksın? İşte her başarılı erkeğin arkasında iyi bir eş vardır sözü buradan geliyor. Ama sen ona haksızlık ediyorsun o zaman. Yani senin gözün sürekli dışarıdaysa, daha iyisini hak ettiğini düşünüyorsan o zaman bırak. Yani acı çektirme o kadına daha fazla. Anlatabiliyor muyum? Gözü dışarıda olmak bu. Yani iki farklı senaryo üzerinden gittim. Diğer senaryoda ama zaten her şey dengi dengine ve çok güzelse zaten olgun bir erkek az önce söylediğim yere geliyor. Benim opsiyonlarım var ama kullanmıyorum. Kullanmayacağım. Çünkü ben kendimi sana adadım. Çocuk yapmaya, aile kurmaya adadım. Hani sen büyük bir yamuk yapmadığın sürece ben başka bir, yani enerjim çekiliyor, evet, flört bile yapabilirim. Flörte bile girebilirim başka kadınlarla. Ama o kadar. Yani cinselliğim sadece sana ait. Bu erdem meselesi. Yani bu bir karakter meselesi.
Tantra bize bu noktada nasıl bir yol sağlıyor?
Güzel bir soru. İşte gene hep kişisel yolculuklar önemli. Yani biz dediğin zaman kim? Hani sen mi? Senin nasıl bir hikayen var? Hep böyle bireysel konuşmam gerekiyor.
Çiftlere, partnerlere temelde.
Tamam, şöyle bir örnek vereyim. Bastırılmış bir kültürden gelen bir erkeksen önce deneyim yaşaman gerekiyor. Önce bir kendini tanıman gerekiyor. Senin cinselliğinle nasıl bir kadını seviyorsun? Nasıl cinsellik seviyorsun? Libido seviyesi uygun mu? Cinsel organlarınız uyumlu mu? Hani bunu anlayabilmen ve cinsel olarak uyumlu bir ilişkiye girebilmen için senin 10-20 kadın denemen gerekiyor belki de. Anlatabiliyor muyum? Ya anlayacaksın çünkü anlaman gerekiyor. Tantra sana burada farkındalık ve bilinçle yap bunu diyor. Anlatabiliyor muyum? Çünkü farkındalık ve bilinç yoksa bu bir kötü alışkanlığa dönüşebilir. 100-200 kadın olur. Hala bir yere bağlayamazsın kendini. Bu da bir sorun.
Teşekkür ederiz. Peki bunu anlatıyor muyuz şeydeki katıl videolarında?
Temelleri var. Yani temel atmak önemli. Sonuçta erkek sağlığını toparlayacaksın en başında söylediğim videonun. Hani bu yatırım yapacaksın, gücü hissedeceksin. Bir eğitim yaklaşık 4 saat sadece karakter gelişimi ve ruhsallıkla ilgili. Onu da alabilirler. Katıl butonuna üye oldukları zaman.
Bir sonraki konuyu ereksiyondan alalım diyorum.
Çok iyi fikir. Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.